Netanyahu Tel Aviv'de yaşanan bombalı saldırılarla ilgili olarak acil güvenlik toplantısı düzenlemiş. İşte bak burada yine bir kendine bahane uydurmaya çalışıyor İsrail. Şeytani planlarına devam edecek. Yakın zamanda da belki daha büyük bir planla İran'a meşru anlamda zemin oluşturup İran'a saldırı düzenleyecek, Amerika'yı da yanına alarak. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, bu videomuzda son dakika gelişmeleri, yine gündeme dair önemli bir takım hususları değerlendireceğiz. Bununla alakalı bir takım sizlere de burada yorumlarda bulunacağız. Şimdi gündemin en önemli sıcak konularından biri önümde Ekonomist dergisi. Yine küreselcilerin bu The Economist dergisinde yeni bir kapak çıktı. Çok çok önemli. Özellikle uzun bir siyah masa var. Siyah masanın yanları boş sandalyeler. En başta iki koltukta biri Trump, diğeri ise Sayın Vladimir Putin oturuyor, bir şeyler konuşuyor. Bu şekilde resmetmişler. Ekonomist dergisinde açıklaması da şu şekilde: Ukrayna satılıyor. Rusya yeniden canlandırılıyor ve Donald Trump yönetiminde Amerika'nın savaş zamanında Avrupa'nın yardımına koşacağı artık garanti değil deniyor. Bunun Avrupa'nın güvenliği için ciddi sonuçları var ancak bu gerçek henüz tam olarak idrak edilmiş değil. Evet, Avrupa için gerçekten de çok ciddi sonuçları var. Hatırlar mısınız bir iki önceki videoda Ukrayna Savaşı ile alakalı özellikle bu müzakere sürecinde olan gelişmelerle ilgili video çekmiştik. O videoda da, gündem videosunda da yine bir ekonomistin aylar öncesinden, yani epey bir 7-8 ay oldu, aylar öncesinden verdiği Ekonomist dergisi bizim o videonun kapağında vardı. İşte Trump'ın arkasını dönmesi, Putin'in. İşte bakın nasıl olaylar gelişiyor, nasıl olaylar oluyor. Orada da gösterdiği gibi Avrupa Putin'le baş başa kalacak. Avrupa Rusya ile baş başa kalacak. Avrupa bak burada ne güzel demiş Ekonomist dergisine. Bunun Avrupa'nın güvenliği için ciddi sonuçları var. Ancak bu gerçek henüz tam olarak idrak edilmiş değil. Evet, Avrupa tarafından kesinlikle idrak edilmiş değil. Avrupa'da ben yakın zamanda, bakın yakın zamanda çok çok önemli bir takım yönetimsel değişiklikler bekliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten orada değişiklikler olması muhtemel. İşte Avrupa Parlamentosu'nun son seçimlerinden sonra özellikle küresel hegemonyanın elit kadrosu değişmeye başladı. Sinyaller verildi. Avrupa'nın kendi içinde işte Fransa'da Le Pen'in yükselişi var. Almanya'da AfD partisinin yine aynı şekilde yükselişi var. Olaf Scholz gibi, Emmanuel Macron gibi isimler hem NATO'ya hem de küresel akla daha yatkın olarak kullanışlı aparatlar yavaş yavaş gidiyor. Bununla alakalı yeni gelişmeler var. Avrupa'da bu devam edecek. Avrupa'da çok büyük yönetimsel değişiklikler olacak. Bu yönetimsel değişiklikler Rusya ile daha yakın politik zeminde bulaşacak yönetimsel değişiklikler olacak. Bunların hepsini göreceğiz yakın zamanda. Zaten Yaklaşan bu gerçeğe ciddi sonuçların doğuracağını Ekonomist dergisi boşuna söylemiyor. Avrupa'ya gerçekten ciddi sonuçlar olacak. Ne oldu şimdi Ukrayna'da gelinen süreçte? Ukrayna'da bir baktı Avrupa bu kadar uğraştı. Özellikle Boris Johnson. Yani Boris Johnson orada İngiltere'nin eski başbakanı biliyorsunuz. Bütün bu gelişmeleri bak normalde Dolmabahçe görüşmelerinde Türkiye iki tarafı da barıştırıyordu. Arabulucu rolüyle belki de dünyada inanılmaz yani bir İstanbul Mutabakatı adı altında Dolmabahçe'de o görüşmelerde iki tarafta aslında masaya o kadar güzel oturmuştu ki anlaşma o kadar kaçınılmazdı ki Rusya Ukrayna arasında. Ama ne oldu? Onu baltalayan yine Boris Johnson oldu. Boris Johnson ne yaptı? Etti. Zelenski'yi ve diğerlerini harekete geçirdi. Kesinlikle dedi bu anlaşma olmamalı, şöyle olmalı, böyle olmalı dedi. Aslında o anlaşmayı baltalayan Boris Johnson'dı, İngiltere'ydi. Zaten bugün Rusya'da biliyorsunuz geçmiş dönemde de bir hem devlet anlamında bir takım önemli işte düşman, olası düşman devletler sıralamasında Amerika birinci sırada değil Rusya'da. Kim birinci sırada? İngiltere. İşte onun hep olaylarından dolayı. Dolayısıyla bu önemli. Yani orada Avrupa bu kadar çok uğraştı ama Avrupa bu işten çırak çıkıyor Ukrayna işinden. Bu işte yine Amerika, Trump bir tüccar kafasıyla hareket ettiği için burada Trump farklı bir şey getirecek. Yani ne? Mesela işte Ukrayna madenlerinin, stratejik minerallerin, şunların bunların %50'si kullanımını Trump istiyor. Ukrayna'yı bunu zorluyor bunun için. Ha Zelenski'yi de günaha kadar sevmiyor. Zaten diyor seçim olmalı diyor. Zelenski'ye diktatör dedi ya. Seçim olmalı diyor Trump. Yani Zelenski zaten ne olduğu belli, piyon. Seçim olmalı dedi. Niye seçim olmalı diyor? Rusya da bunu kabul ediyor. Zelenski gidecek. Zelenski'nin yerine başka daha ılımlı, Rusya'ya da yakın, Amerika'ya da yakın, arabulucu rolünde pozisyonda bir isim gelecek. Bu isim Amerika'nın da isteklerine boyun eğecek, Rusya'nın da isteklerine boyun eğecek. Rusya aldığı toprakların birçoğunu vermeyecek. Donbas bölgesi dahil, Kırım dahil, birçok yer dahil Rusya buraları vermeyecek. Amerika da bunu kabul edecek. Avrupa etmeyecek ama Avrupa etmediğiyle kalacak. Bunu da yakın zamanda daha iyi değerlendireceğiz. Efendim bir son dakika gelişmesi vardı ben bu videoyu çekerken, yine verelim. İsrail Savunma Bakanı ile açıklama yaptı bununla ilgili. Tel Aviv'de biliyorsunuz patlama meydana geldi. Bombalı araç, bir otobüse konulan bombalı araçla alakalı İsrail Savunma Bakanı açıklama yapmış. Tel Aviv'deki patlamalara yanıt olarak Batı Şeria kamplarındaki operasyonları arttırma emri vermiş. Al sana bir şey daha çıktı, bahane. Şimdi Gazze bitti, hadi Batı Şeria Kudüs. Şimdi burayı da bir şekilde bu anlamda yoğunlaşacak İsrail. Tel Aviv'de iki noktada patlamamış bombaların bulunduğu da aktarıldı. Bu anlamda Jerusalem Post'a çıkan haber, iki noktada patlamamış bombalar da. Bu arada patlayan bomba da akşam saat 9'da patladı. Yani ben bu videoyu çekerken işte birkaç saat sonra önce patladı. Normalde sabah 9'a kurulmuş bu bombalar. Yani İsrail istihbaratı Mossad'ın da bununla ilgili bir paylaşım vardı, açıklaması. Normalde sabah 9'da patlaması gerekirken akşam 9'da patlıyor. Öyle bir husus da var. Ama patlamamış iki bombanın da bulunduğu aktarıldı.
Tel Aviv'de otobüse yerleştirilmiş bomba, bir bomba daha bulundu. Bak bunun görüntüsü var. Burada ben montajda ta arkadaşımız verir. Otobüste. Ama bu bomba işini bakıyorum. Evet, üstüne Arapça bir şeyler yazılmış. Yani şimdi çok düz mantıkla bakacak. Ya bu resmen içeriden bir operasyon. İçeriden. Yani hiç Hamas, Mamas falan efendim İran'a da yönlendirebilirler. İran şu bu değil. Direkt İsrail'in kendi operasyonu Batı Şeria'ya zemin hazırlıyor. Bak göreceksiniz. Batı Şeria'ya zemin hazırlıyor. Keza Hamas'la yapılan ateşkes de hak getire. Devam edelim. Mesela Netanyahu açıklama yapmış herhalde. Ne diyor? Ha pardon, son dakika Netanyahu Tel Aviv'de yaşanan bombalı saldırılarla ilgili olarak acil güvenlik toplantısı düzenlemiş. Şimdi <laughs> buradan da mutlaka karar çıkacak ama o karar ne zaman çıkar Allah bilir. Muhtemel çıkacak kararı söylüyorum daha çıkmadan. Bunu bir şekilde hem ateşkesi bozucu nitelikte olduğu söylenecek hem de Batı Şeria'ya doğru, bak Gazze değil, Batı Şeria'ya doğru, yani Ramallah'a doğru, oraya doğru da yavaş yavaş operasyonlar artabilir. Zaten Savunma Bakanı onun sinyalini vermiş. 3 ayrı otobüse patlayıcı yerleştirilmiş. Otobüsleri bu şekilde havaya uçuruyorlar ama çok enteresan bir bombalama. Bu videosu da var burada. Ta kardeşim onu da montajda verir. Enteresan bir operasyon. Yani içeriden olma olasılığı çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten videoda da bakarsanız ama işte bak burada yine bir kendine bahane uydurmaya çalışıyor İsrail. Şeytani planlarına devam edecek. Yakın zamanda da belki daha büyük bir planla İran'a meşru anlamda zemin oluşturup İran'a saldırı düzenleyecek, Amerika'yı da yanına alarak. İran, Pezeşkiyan geçen açıklama yaptı. Dedi ki yani biz müzakereye de hazırız ama belli ki diyor bu müzakere yapmak istemiyor dedi Amerika vesaire. İstemiyor çünkü İran'ı gözüne kestirmiş. İran'la alakalı muhakkak bu anlamda bir önemli operasyon düşünüyorlar. Bu arada Putin, bak bugünün en önemli flash olaylarından biri. Putin Rus Yahudi toplumu liderleriyle görüşmede bulundu. Daha önce bir kere daha bunlar randevu almıştı. Putin kabul etmemişti. Ama şimdi mesela görüştü. Enteresan. Buradaki Yahudi toplumunun önde gelen liderleriyle Rusya'da Putin'in görüşmesi, Rus Yahudi toplumunun önde gelen liderleriyle görüşmesi önemli. Rus haber ajanslarında bomba gibi düştü bu haber. Çok çok önemli. Fransa Cumhurbaşkanı Macron yaptığı bir açıklama var yeni. Ukrayna'ya asker gönderme planımız yok. Ya bunlar kadar yani bu tamamen havacı, hava gazı işte. Macron hava gazı. Yani bak diyor ki Ukrayna'ya asker gönderme planımız yok. Ulan bundan önce toplantı yaptınız siz bir hafta iki hafta önce. Toplantı yaptınız. Aynı masada sen vardın. Ursula von Leyen vardı. Olaf Scholz vardı. İşte temsilciler vardı. E şimdi bunlarla sen toplantı yaptın. Güya ortak Avrupa ordusu, işte Ukrayna'ya ordu gönderebilir miyiz? Gönderilebilir mi? Bununla alakalı toplantı yaptılar. Şimdi diyor gönderme planımız yok diyor. Enteresan.
Ha şunu demiş ek olarak, yalnızca barışı koruma ve güvenlik garantileri kapsamında birlikler gönderebilir. Bu da ne demek? Az cüzi, yani bizim de orada bir çorbada mutlaka biz de bir kaynıyor ya çorba şimdi. Amerika ile Rusya içmesin. Bundan bir gıdım da biz içelim de biz de hani bu kadar Ukrayna konusundaki olaylar bir şeye değsin bizim mücadelemiz diye aslında oradan o anlaşılıyor. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, o da bir açıklama yapmış. Savaş bittikten sonra Hamas'ın Gazze'yi yönetmediğinden emin olmalıyız. Amaç zaten hep bu. Hamas. Varsa Hamas, yoksa Hamas. Şimdi Hizbullah'a yapılanlar aynı şekilde Hamas ve diğer direniş gruplarına da yapılmaya çalışılıyor. Hamas da bu anlamda Hamas'ı da büyük bir operasyon düzenlemeye çalışıyorlar. Diyeceksiniz ki hani ne yapabilirler daha? Yani bir şeyler düşünüyor belli yani. Isaac Herzog bu konulara biraz yabancıydı. Şimdi konuşması tesadüf olmasa gerek. Yine bakıyoruz. Evet, kar gündem arkadaşlar. Kar gündem. Çok büyük bir kar fırtınası geleceği söyleniyor. Şimdi ben bu videoyu ne zaman çekiyorum? Perşembe akşamı gecesi. Cuma günü, cumartesi günü ve pazar dahil çok büyük bir kar fırtınası. Özellikle cuma. Yani bu video yayınlanmadan sonra mı? Yok. Evet, bu video cumartesi yayınlanacak. Cumartesi günü muhtemel odur ki kar yağışı devam ediyor olacak. Onunla ilgili çok büyük uyarılar var. Sibirya'dan gelen özellikle kütlelerin Karadeniz'den giriş yaptığı söyleniyor. Çarşamba günü ve bugün aslında ufak tefek de olsa yağan karlar bir alıştırma niteliğinde, prova niteliğinde olduğu söyleniyor. Asıl kar kütlesinin cuma, cumartesi, pazar geleceği söyleniyor. Çok büyük vortex oluşturacak ve bu anlamda birden vurma ihtimali var. Hatta gök gürültülü bir kar yağışının olma ihtimali de yüksek. Yani sağanak bir kar yağışı bekleniyor. Özellikle İstanbul için bu anlamda uyarılar var. Onu da söyleyelim. Sayın Hakan Fidan Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile bir araya geldi. Bu çok önemli. Wang Yi ile bir araya geldi. Sayın Hakan Fidan Çin'le alakalı yeni bazı atılımlar olabilir. Hatta daha da öteye gideyim. 2025 yılında BRICS zirvesi Brezilya'da olacak. Şu an dönem başkanı Brezilya. 6-7 Temmuz'da 2025'te Brezilya'da BRICS zirvesi olacak. O BRICS zirvesinde müjdeli bir haber alabiliriz. Türkiye o BRICS zirvesinde üye olabilir. BRICS'e üye olabilir. Bu konuda Doğan Akdeniz Hoca'nın da açıklamaları var. Doğan Akdeniz Hoca bunları çok yakından takip ediyor, bu konuları. Ondan aldığım referansla söylüyorum. Muhtemel odur ki hocam diyor müjdeyi patlatacağız diyor. 6-7 Temmuz gibi Türkiye BRICS'e resmi anlamda zaten başvurusu var. Üye olabilir. Resmi üye olabilir. Onu da söyleyelim. Evet, yani az çok gündemi değerlendirmeye çalıştık. Zaman zaman böyle gündemdeki sıcak konuları sizler için yorumlayacağız. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videonun altına sorularınız varsa yazın. Soru cevap videolarında yine sizin sorularınızı da kullanalım. Bakalım gündem videolarına bunları aktaralım. Bizden şimdilik bu kadar. Bu arada kapatmadan önce şu kitapları tanıtmak istiyorum. Yani kitap önemli arkadaşlar. Kitap Hani bir laf var ya, çok sevdiğim bir laf. Okudukça görürsün. Okudukça görürsün. Gerçekten öyle. Abdülkadir Dursun'un kitabı IQ yayınlarından. IQ yayınlarından çıkan Kutsal Topraklar ve Paylaşılamayan Sular, Fırat ve Dicle. Şu anda belki de günümüzün en önemli konularından biri. Bu kitabı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bir kitap. Ben okudum. İçinde notlar da aldım. Çok da güzel bir kitap. Muhakkak tavsiye ediyorum. Özellikle o paylaşılamayan sular, Orta Doğu'daki su savaşları ve birçok konuyla alakalı çok önemli bilgiler var. Abdülkadir Dursun Hoca'nın yazdığı Kutsal Topraklar ve Paylaşılamayan Sular, Fırat ve Dicle. Yine Barış Hoca'nın, Barış Adıbelli, akademisyen, takip ederim kendisini. Hakikaten Avrasya coğrafyasıyla alakalı çok güzel bilgileri var. Onun da bu kitabı çok eski bir kitap aslında. Bu kitap Barış Hoca'nın yazdığı, burada şeyi vardı. Bakın bu da IQ yayınlarından ne zaman bak çıkmıştı. Buradan hemen size söyleyeyim. Çok eski bir kitap ya. 2009 ya. 2009 evet. İlk baskı. 2009 yılında bak. 2009'da Barış Hoca'nın yazdığı çok güzel bir kitap. Jeopolitik Ödül Avrasya. Bak, müthiş bir kitap. Avrasya ile alakalı Barış Hoca bu anlamda etkin ve yetkin bir isim. O zaman Barış Hoca'nın burada yazdıkları bazıları şimdi vuku buluyor, çıkıyor. Bu anlamda önemli. Özellikle Rusya ile alakalı tespitleri şahane. Yani kitabı okumanızı tavsiye ediyorum, bu iki kitabı. Bazen kitap tavsiyesi olan isteyenler oluyor. Bana özelden, Instagram'dan birçok yerden yazıyorlar. İşte ben de böyle okuduğum, önerebileceğim kitapları sizlere buradan önereceğim, söyleyeceğim. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.